Merhaba arkadaşlar. Bugün ilkelerde ikinci şeye geçeceğiz, bölüme geçeceğiz. Bu ikinci bölüm ise komünizm ve Pan-Asya ilkeleri olacak. Yani Komintern ve Pan-Asya ilkeleri olacak. Bu ilki, ilk Komintern, sonra da Pan-Asya ilkesini göstereceğim. İsterseniz başlayalım. Şimdi artılarla başlayalım önce. Komintern ilkesinin artısı daha düşük birlik maliyeti, daha düşük birlik bakım maliyeti ama daha düşük birlik hasarı. Yani şöyle e, bir birliği üretirken ya da bir birliği yükseltirken e, daha düşük para verir, yani daha düşük malzeme verirsiniz ama saldırı hızını, e, saldırı hızını, saldırısını beşgen dörde indirir Komintern. Pan-Asya ise daha yüksek birlik hızı, daha yüksek birlik görüş menzili, daha yüksek birlik arazi puanısı ve daha düşük birlik can puanıdır. Şöyle yani. Daha hızlı, daha görüş, daha uzağa görebiliyor. Beşgen ona çıkıyor görüş mesafesi. Daha yüksek birlik arazi bonusu, dağlarda hızlı gidebiliyor ya da dağ, tepe falan avantajlı. Ee, daha düşük birlik can puanı ise canı beşgen dörde iniyor. Ee, ben Meksika seçtim. Ay, pardon, çok özür dilerim, Meksika diyorum. Venezuela seçtim zaten, büyük ihtimal daha oynamam. Size sadece neyin ne olduğunu gösterir çıkarım bundan sonra. Ee, hemen her zaman gibi beş saatte dokuz yüz. Bunda bir, bun, bunlarla bir değişiklik yok. Diğerlerinde de bir değişiklik yoktu. Şimdi eyaletlere gelelim. Şurada bir tank üretimi ne kadar? Evet. Gördüğünüz gibi tanklar çok ucuz. Ee, bu ilk levelde benim hatırladığım kadarıyla yedi yüzdü. Diğer ülkelerde. Yemeğe bakalım. Yine çok ucuza üretilebiliyor. Topçu. Bu da ucuz. yedi yüz on zaten ne kadar ucuz olduğunu gösteriyor. Normalde bu dört bini mesela K V Su beşte K V topçu sisteminde. Bu yüz otuz kaçtı onun adı? Ee, iki bin iki bin beş yüze kadar çıkabiliyor. K V iki. Yani şu alttaki ağır tank ben oynadım bununla. Bununla oynadım derken yani World of Tanks'ta bunun K V bir ile oynadım. K V bir S ile oynadım. K V iki ile hiç oynamadım genelde. Ama oynayacağım. Alıyorum. Hmm, ne gösterebilirim? E, level veremediğim için şu anda e, onu gösteremiyorum ama mesela hızını gösterebilirim. Dur bir dakika. Bakın can puanı yirmi, elli, on beş, saldırısı dört yedi. Bu mihverde kaçtı? yedi gibi bir şeydi. yedi. Mesela bunu alıp ormanlık araziden şuraya getirmek dört saat sürüyor.
Uzun mu? Çok da uzun değil. Yani zaten o kadar uzuna da gerek yok. Hızlı bir şekilde halledersiniz işini. Yani komünizm ilkesi, yani komüniter ilkesi çoğunlukla şeye dayalı. Bas, yolla cepheye. Maliyeti az, kaynak da artıya çıkarsın. Ee, yani şöyle kaynak olarak sizi zorlamayacak bir ilke. Tabii ilk başlayanlar için tabii ki de mihver ilkesi en iyisidir. Bu ilkeyle genellikle tasarrufçu mesela. Ben e, diyorsunuz ki ben tasarruf yapmayı seviyorum. Ben tasarruflu kullanmak istiyorum. Her şeyden artı on K'ya yakın artım olsun istiyorum diyorsanız bu ilkeyi kullanın mesela. Her şeyde az veriyorsunuz. Hem de çok daha fazla basabiliyorsunuz. Ama asa, e, can puanı mıydı? Hasarı azdı. Gördüğünüz gibi. Başka ne gösterebilirim bunlarda? Bunlarda pek gösterecek bir şey yok. Pan-Asya daha çok e, gösterilecek şey var. Neden daha çok gösterecek şey var diyorum? Çünkü gerçekten öyle. Şu uçağı da oraya çektim. Yani eğer bunu oynasaydım Kolombiya'yı alacaktım. Venezuela ile zaten oynaması sıkıntı bir devlet. Çok güçlü başlamıyor. Amerika, Güney Amerika'nın kuzeyinde. Tek ilerleyebileceğiniz bölge Kolombiya. O yüzden çok da tercih edilmiyor. Olanlar da aktif kalıyor yani. Komünizm ilkesini pek anlatamayacağım için, anlatacak bir şeyi olmadığı için bölüm size anca şeyi anlatabilirim. Venezuela'nın nasıl işlediğini anlatabilirim. Çok da şey yapmak istemiyorum çünkü çok az bir komünizm ülkesi. Tekrar göstereyim size şuradan. Bakın. Daha düşük birlik maliyeti ve daha düşük birlik bakım maliyeti. Şimdi birlik bakım maliyeti şu oluyor büyük ihtimal. E, level alıyor. Mesela bir iken iki levele araştırıyorsunuz. Bunu bütün ve mesela bütün her şeyiniz bir level. Bütün her şeyinizi altın harcayarak ya da baş altın harcayarak iki level yaptınız aynı anda. Hepsini yükseltmeniz gerekiyor. Yani birlik bak birliğe baktırmanız gerekiyor. Leveli. Böylelikle can puanı, hasarı, hızı artabiliyor. Böyle böyle artıyor. Bunlar da herhalde bu birlik bakım maliyeti ondan bahsediyor ki bu güzel bir şey. Çünkü bazen mesela kaynağınız bitiyor. Ama ordu, ordularınızın yarısı level bekliyor oluyor mesela. Ama daha düşük birlik hasarı ise sıkıntı. Neden? Mesela Alman on birimle vuracağı hasarı siz yirmi, on beş yirmi birimle vuruyorsunuz. Öyle düşünün.
Alman on birimle şurayı yarmak için, Alman şurayı on birimle yararken sen Sovyet'le şurayı zor bela alıyorsunuz. Öyle düşün yani. Bir Fran Alman Fransa'yı deliyor, sen Letonya, Estonya ile uğraşıyorsunuz. Yani komünizm ilkesinin küçük tarafı o yani. O kadar az az indiriyor mu? O kadar fazla indirmiyor ama indiriyor sonuç olarak. Ee, gemi zaten basmayın yani. Komünizmde gemi basması gerek yok. Genelde komünizm ilkesini kullanan devletler Venezuela, Sovyet, Yugoslavya benim bildiğim komünizm kullanıyor. Ondan sonra başka e, Xinjiang, Moğol. Bunlar komünizm ilkesini kullananlar. Mançuko, Çin, Tibet, Japon şey ilkesini kullanıyor. Pan-Asya. Türkiye e, ve İran şey kullanıyor. Mihver. Neyse böyle, şimdi birazdan Pan-Asya'ya geçelim. Komünizm ilkesinden tekrar geçmek istiyorum. Birliğin hasarını düşürüyor. Ee, saldırısının e, hasarını düşürüyor. Yani şöyle beş hasar normal normal beş hasar atan bir şey dört buçuk gibi dört dört buçuk düşüyor. dört dört buçuğa düşüyor. Ama yükseltme ya da birliği üretme maliyetini düşüyor mesela. bin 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 ya normalde hepsi. Bütün kaynaklardan bin istiyor. O dokuz yüz sekiz yüz hepsinden sekiz yüz istiyor. Mesela öyle. Şimdi videoyu keseceğim. Pan-Asya'dan bir devlet alacağım, geleceğim. Ee, evet, Tibet aldım. Hızlıca bunu da gösterip bitireceğim. Şimdi e, bakalım ilkesine Pan-Asya'nın tekrardan. Daha yüksek birlik hızı, daha yüksek birlik görüşme menzili, daha düşük birlik arazi, daha yüksek birlik arazi bon, arazi bonusu, daha düşük birlik can puanı. Şimdi bir milis ya da piyade. Bakalım on sekiz canavar. E ama levelli. Levelli olduğu için on sekiz canavar. Levelsiz piyademiz var mı? Ee, Tibet'e. Şunu söylemeyi unuttum. Bu Pan-Asya devletlerinde mesela Çin'de de çok var. E, oyun başı çok fazla milise başlıyorsunuz. Neredeyse normal yani piyadeniz yok. Hep milis. Milis de boş oldu. Bakın hep milis. Full milis. Bu da milis. Burada da büyük ihtimal milis var. İki topçu. Bakın burada normal piyade de varmış mesela. Hemen şuradaki piyadenin özelliklerine bakalım. Neymiş? on beş can.
Ee, on beş canı varmış. Az öncekinin on sekiz canı vardı komünizm ilkesinde. Şimdi şöyle. Görüyorsunuz ta şuraya kadar görebiliyor. Normalde bakın şu koyu renkli olan yer. Şu noktaya kadar. Şurada renk farklılığı var gördüyseniz. Buraya kadar görebiliyor. Normalde bu nereye kadar olur? Şu şu anda tam şu dört tane kaya var. Şurada gördüğünüz gibi. Nasıl gösterebilirim size? Şu pembe nokta var ya, e, siyah pembe noktanın siyah olur. O civarlarda bir yerlerde en fazla görebiliyor olması lazım ama e, Pan-Asya olduğu için bu daha büyük oluyor. E, birlik hızı şöyle göstereyim. Normalde bu buraya üç saatte gitmez. Bu buraya en fazla beş altı saatte gider. Ama e, Pan-Asya olduğu için yine daha kısa bir sürede gidiyor. Bu size nasıl bir avantaj sağlar? E, bu şöyle bir avantaj sağlar size. Ordularınızın çok hızlı bir yere konumlandırmasını sağlar. Mesela Çin oynuyorsunuz diyelim. E, Moğol'u aldınız. Moğolistan'ı aldınız. Sırada kimi almanız gerekiyor? Tabii ki de e, hemen ardından Uygur'u almanız gerekiyor ki iyice gelişebilirsiniz. Şimdi şöyle. Moğol'u aldınız. Zaten Komünist Çin'i almak zorundasınız. Moğol aldınız. Sonra Doğu Türkistan yani Xinjiang'ı almanız gerekiyor. Onu da almanız için ordular çünkü burada olacak büyük ihtimal. Ordularınız büyük ihtimal şu bölgede bir yerde olacak. Hızlıca getirmeniz gerekiyor. Onu nasıl yapacaksınız? Tabii ki de ülkeniz Pan-Asya olduğu için bir günde değil de, yani bir gün diyorum pardon, beş altı saatte değil de iki saat, üç saat gibi kısa bir sürede getirebiliyorsunuz. Bu yeri de daha ayrıntılı, yani daha ilke yapmayacağım. Ama belki daha farklı şeyler yapabilirim. Araştırmalarımızı da yapalım. Ee, Panasya'da şey basmanız daha önemli bence. Pan-Asya kullanan mesela Çin mi kullanıyorsun? Ya da ne bileyim Tibet mi kullanıyorsun? Senin gemi basmana gerek yok. Gemiden ilerleme. Git tanktan ilerle. Nasıl olsa bir şey yapmayacaksın. Fazla ağır. Ağır sanayın olmayacak. Tanklarına bakalım isimleri neymiş. Tip dokuz bir Heavy. Duymadım. Neyse, basalım piyadelerimizi. Ee, şimdi e, daha düşük birlik can puanı demiştik. Onu gösterdik galiba. Levelli olduğu için on sekiz bu arada. Normalde on sekizde bakın. Hız olduğu için e, buradan hızlıca çıkmaya başlardı.
Tabii ne olacak ileride? Mesela level aldığı için level aldığı için daha da hızlı gidebilecek. Şöyle. E, level aldığında Sovyet'te de söylemiştim. Ay, Venezuela, az önceki Venezuela'da da söylemiştim. Level aldığında her çoğu şey artar. Can, mesela canınız o sıra canı bakın otuz. O sıra savaştan çıktığı için yirmi. E, level verdiğiniz için canı otuz beşe çıkıyor. E, ekstra can da yirmi beşe çıkıyor. Böylelikle ordunuz ölme şansı daha az oluyor. Hem e, şeyiniz de artıyor. E, hasarınız da arttığı için de savunma yapabiliyorsunuz onunla. Böylelikle böyle bir artı oluyor size. Binaları yaptım. O sırada konuşurum. Ee, başka ne gösterebilirim? Hız gösterdik. Birlik can puanı neydi o? Daha yüksek birlik hızı, daha yüksek, daha yüksek arazi bonusu. Zaten bir kere hızdan kazanıyoruz. Ee, hızdan zaten Pan-Asya askerleri hızlı oluyor. Bir e, şey bonusu ise şöyle oluyor. Bu oyunda ova var. Bakın görüyorsunuz, e, tepe. Tepe var. Başka e, bizde bir dağlık var. Bakın biz Tibet'te sadece ne var? Dağlık, tepelik. E, mesela düz arazi. İran'da var mı öyle arazi? Ormanlık arazi. Böyle farklı arazileri de var oyunun. Şimdi dağlık, normal, tepelik. Üçü Suudi Arabistan'da da var. Var. Ee, böyle böyle. Orman yok Suudi Arabistan'da benim bildiğim. Mesela ama nerede var? Mesela Türkiye'de vardır hepsi. Tepe, orman, dağ, tepe. Şurası tepe, burası orman. Şurası, burası da düzlük. Bu mesela Türkiye'nin Sovyet sınırı çok güvenli. Yani şuraya, şurası zaten kendiliğinden bir kale. Neden? Çünkü Sovyet birimleri yavaş demeyeyim. Normal birimler olduğu için hız konusunda zaten kayalıkları geçmeleri. Bir de e, kayalıkları geçip şuraya gelecek, Ankara'ya. En az bir günü bulur yani. Şuradan başlıyorsa eğer, şuradan başlıyorsa oldu. Şöyle geçmesi gerekiyor. Bir kere öyle bir gün kazandı. Ama eğer çıkartma atarsa o ayrı. Çıkartma için, pardon özür dilerim, parmağım çarptı. Çıkartma atması için da yani indirme bildirme dört saat toplam sekiz dokuz saatte onu da halleder. İşte ordular geliyor mesela. Normalde ordular neredeydi? Daha şehrin merkezinden zor fena çıkmışlardı belki bazıları. Mesela diğer ordularımıza bakalım. Bakın. Neredeyse çıkmış sayılır bazıları.
Bunun iyi tarafı ne işte? Hızlıca orduyu yerleştiriyoruz mesela. Savaştasınız diyelim mesela Doğu Türkistan'la. Ordunuz neredeyse bitti. Siz böyle aldınız. Şöyle. Ordunuz kırk tane falan kaldı diyelim. Ne yapıyorsunuz? Basıyorsunuz şurada beş tane. Hemen hop yolluyorsunuz. Tekrar basıyorsunuz, yolluyorsunuz. Yenisi gel tam buraya sınıra yerleşti. Hop burada yenisi dönüyor. Ki eğer bir levelse iki saatte üretiliyor piyadeler. Bir levelken saldırdığınızı düşünün. iki saatte bir ordular sınıra geliyor. iki saatte bir böyle hani seri, seri başı gibi ordu üretip yolluyorsunuz. Pan-Asya böyle bir özelliği var. Hız ve arazi bonusundan kazandığınız için de da, e, arazi bonusunu sadece de hız olarak düşünmeyin. Kazandığınız için e, düşünmeyin. Az önceki şey de şöyle bitiyor. Düş, e, kazandığınız için de daha kolay e, ilerleme ve savunma yapabiliyorsunuz. Zaten gördüğünüz gibi burası dağlık yani. Şurada dağlık var. Burada savunma hem güçlü olur hem de hızlı hareket mesela. Buradan gelecek bir saldırıda Tibet çok şanslı. Neden? Dağlık. Dağlık. Resmen dağ yani dağ ile dolu. Hani Türkiye-Sovyet sınırı gibi. Mesela Himalaya bu, burada uh, Everest. Everest'in hep burada. Gerçekten. Şimdi şöyle. Siz, ım, kayalık ya burası. Yani dağlık ya. Normal bir piyade ne olur? Piyade savaşır, güçlü kimse alır. Ama burada savunması güçlü olduğu için, kayalık olduğu için bonuslarından fazla yararlanıyor. Şöyle düşünün. E, dağlıklar yavaş ilerlediği için şu, mesela bir tane şu Doğu Türkistan sınırından gelen şu e, üstteki eyalet gördünüz değil mi? Maviler, mavi eyalet. Oradan bir asker geliyor diyelim. Aşağı kadar geldi. Şu, çok yakın. Nerede? Şurada bir yerde işte. Şu üst tarafta bir yerde. Bizde, bizden de buradan bir tane geliyor. Şurada bir yerde. Şurada. Dağlık olduğu için bu yavaş gelecek. Dağlık e, o, ama biz Pan-Asya olduğumuz için biz hızlı olacağız bu arazide ve hızlıca gelip o şehri koruyacağız. Böylelikle e, ne olacak? Zamandan tasarruf etmiş olacağız. Hızlıca işimizi halledip ül-, işimiz, e, ülkemizi güçlendirmeye çalışacağız. E, bu bölümde bitti. İleride belki yeni oyun videoları gelir. Yani sadece Call of War olmaz. Çünkü Call of War uzun süreli bir oyun. Böyle e, çok sıkılır insan. Hem de bölüm çekilemez. İçerik çıkmaz. Hmm, biz e, düşünüyoruz arkadaşlar içerik için. İleride bakacağız yeni içerikler. Moderatör ayarlamaya çalışıyoruz. Onu da ayarlayacağız. Yeni çok güzel şeylerimiz olacak. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.